Hadi lan yeneriz bunları, hadi beyler. Hadi. Hadi.
Hadi abi hadi.
Veya ekran görüntüsü alın.
Ya.
Hostiles have the hard point.
Nasıl yapıyorsun bunu?
Hard point is ours.
Abi ağlayacağım şimdi ya.
Eğer loot basması için adamın otuz tane kill'i ölmeden alması gerekiyor.
Enemy Shock R C is coming.
Abi Yunus diye bir şey oldu.
Hadi lan alırız maçı hadi.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Adam press ya.
Hostiles have captured the hard point.
Adam A F K kalacağım ya.
Beyler olay bence zıplamadan zıplayarak
Böyle olmuyor.
Enemy U A V spotted.
ateş edin.
Ver hepiniz sniper alın çünkü ya vurdunuz ya öldünüz artık yani.
Yo yo alırız bunları hadi.
Enemy Shock R C has been destroyed.
Oyunu boş ver oğlum.
Enemy Shock R C is coming.
Adamları öldürmeye bak sen.
We're almost there. Keep it up.
Hayır oğlum, oyunu almak zorundayız.
Enemy Shock R C has been destroyed.
Furkan eğleneceğiz.
Capture the objective.
Eğlenmeyeceksin kardeşim.
Kanka mal mısın? Eğlenmiyoruz.
Identified.
Can takıma yazdım.
Hostiles have the hard point. Enemy Shock R C is coming. Heads up, team. Enemy U A V spotted. Enemy U A V spotted.
Abi adamı sniper'la vuramadım ya.
Enemy Shock R C has been destroyed.
Beyler X Tradition'ı aldım lan. İlk defa öldü.
Enemy Shock R C is coming.
Ha yok, bir kere daha ölmüş.
Beyler zıplayarak ateş edin. Onlar öyle yapıyor.
<laughs>
Vallahi öyle.
Kanka onlar da zıplatırsa zıplamamış gibi oluyorsunuz yani.
Vallahi G S'de zıplayınca öbür ölmem hiçbir şey yapamıyorum. Üç parmak deneyeceğim be, nasıl oluyor acaba?
Heads up. Enemy U A V spotted. Heads up, team.
Ya yok ya.
Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound. Enemy Shock R C has been destroyed. It's too close. Fight harder.
Son şansımız da Ömer.
We lost the lead. Capture the hard point identified.
Ömer haklı seç.
Capture the objective. Enemy Shock R C is coming. Enemy Shock R C has been destroyed.
Ege sıfıra çekmişsin lan.
Hardpoint locked down. Hostile Predator missile inbound.
Doğru sıfır on.
Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming. Enemy
Ege niye sürekli
Ya
Shock R C has
bakıyorsun bu
böyle saçma
been
arada?
sapan şey olamaz ya.
destroyed. Heads up. Enemy U A V spotted. Heads up, team. Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C has been destroyed.
Bunlar normal oyuncu hareketleri ne abi?
Enemy Shock R C is coming. Enemy Shock R C has been destroyed.
Mekana girerlerse de yanlışlıkla giriyorlar.
Enemy U A V spotted. Hardpoint is ours.
Hani orayı yol için kullanmak için.
Enemy Shock R C is coming. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Orada puanları kasıyorlar işte.
Abi bunlar
Davarız kill alacağız mı?
Nasıl?
kanka bilmiyorum, alamayacağım herhalde. Çok zor yani.
Ömer sorsan adamlara kaçıncılarmış sıralamada.
Nasıl soracağım?
Capture the objective. Hardpoint identified.
Hangi YouTube kanalı diye sor.
Hostiles have the hardpoint.
Evet olduğu için İngilizce de yazması.
Enemy Shock R C has been destroyed.
Hemen bir yazın.
Abi bu
Çocuklara bak, iki taraftan geliyorlar ya.
Enemy Shock R C is coming. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Peki bro Ege.
Kanka mümkün değil.
Enemy U A V spotted. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Abi de yani hepsi iyi oynuyor.
Enemy Shock R C is coming. Enemy Shock R C is coming.
Ömer. Ya nasıl ya?
Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming. Enemy Shock R C has been destroyed. Enemy Shock R C has been destroyed.
Fast, fast bin diyor.
Enemy Shock R C has been destroyed. Enemy Shock R C has been destroyed.
Beyler oynamayın, bırakın lan. Hepimiz bir yerde toplanalım, gelin dans edelim sonra.
Hardpoint lost. Capture the objective.
Oldu.
Onlar da gelir belki, dans ederiz.
<laughs>
Gel gel hadi.
Abi bu ne ya?
Neredesiniz?
Bunlar hile falan mı açmış yani? Ne bileyim iki mermi görüyorum ya.
Enemy Shock R C is coming. Heads up. Enemy U A V spotted.
Kanka hile falan değil. Ben böyle oyun görmedim.
Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming. Enemy Shock R C has been destroyed.
Abi her yerden de araba geliyor ya.
Enemy Shock R C has been destroyed. Friendly Shock R C is coming.
Ömer gel dans edelim burada gel.
Hostile hunter-killer drone inbound. Friendly Shock R C has been destroyed.
Furkan.
Abi adam doğacağım yerleri ezbere biliyor ya.
Yani nasıl bir şans bu? İki kere aynı takım geldi ya.
Şans değil bence, onlar ayarladı.
Kanka şanssızlık.
Bence bunlar kodun admini falan yani.
Ben kendimi hapsettim buraya abi. Sinek koydum etrafıma.
Enemy Shock R C is coming.
Ege gel saklanak.
Heads up. Enemy U A V spotted.
Gel gel Furkan. Furkan bizim taktiği yapalım.
Capture the objective.
Kulübe taktiği.
<laughs> Kulübe mi? Geliyorum bir dakika. Kulübeye geliyorum.
Capture, capture the objective.
Ya gelemiyorum
Hadi herkes aynı
Enemy Shock R
kulübeye
yere.
C has been destroyed.
gelemiyorum.
Saklanalım.
Beyler gel gel Can.
Enemy U A V spotted. Enemy Shock R C is coming.
Nereye can?
Enemy Shock R C has been
Beyler Ege'nin hep pusu yere
Herkes yeri
destroyed.
girin.
tutturmuyor.
Herkes gelsin.
Geliyorlar oraya söyleyeyim.
Geldim. Ya,
Enemy Shock R C is coming.
bir ben mi kaldım?
Abi ben küfür ediyorum ya.
Aldı kanka.
Hardpoint contested.
Şu şey çıkalım. Furkan'ın çıktığı yere çıkalım.
Abi boğulmasını alamadım ya.
Oğlum adam mis.
Enemy nuke has been launched. Hostiles have the hardpoint. Be advised, hostile Predator missile inbound.
Eğer.
Capture the objective.
Ömer'e bak ne yazıyor.
Hardpoint lost.
Ne yazdı?
<laughs>
Ömer bir
Tamam. Can can. Furkan.
Heads up. Enemy U A V Enemy Shock R C is coming.
Furkan'ın çıktığı kuleye çıkalım. Oraya gelemezler.
Enemy Shock R C has been destroyed. Heads up, team.
Bok gelemezler.
Enemy U A V spotted.
Furkan'ın çıktığı kuleye çıkalım.
Heads up. Enemy U A
Gelin
Geliyorum hacı.
V spotted.
abi, ben Furkan'ın kulesindeyim.
Enemy Shock R C is coming.
Baba adamlar yolda öldürdü beni.
Hostile Predator missile inbound.
Furkan'ın kulesine gelin.
Abi ben gelemiyorum bile ya.
Bring it up, squad.
Abi şaka gibi bu nedir ya?
Kanka ben oyundan soğudum, gerçekten soğudum ya.
Oğlum Furkan'ın kulesine gelemiyorlar.
Baba gelemiyorlar.
Yaşıyorum hala. Vallahi yaşıyorum hala. Bak hala yaşıyorum.
Hala yaşıyorum diyor.
Capture the objective. Capture the objective.
<laughs>
Değer.
Oğlum Furkan'ın kulesinde dört kill aldım.
Oğlum bu ne ya?
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum dört kill aldım.
Enemy U A V spotted.
<laughs> Bütün maç aldı killer.
Enemy Shock R C has been destroyed.
Aynen öyle. Bak baba, aa, aa, benimki değil mi son kill ya?
Mermi kaçır.